Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M S I'ın mekanik oyuncu klavyesi Vigor G K elli Low Profile T K L modelini inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. Klavyemizi kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde neler var diyecek olursanız da başlangıçta bu klavyemizin kablosu harici olarak içerisinden çıkıyor. Type-C uçlu bir nokta sekiz metre uzunluğunda örgülü bir kabloya sahip. Bu kablonun dışında bir adet tuş sökme aparatı, çok güzel bir taşıma çantası ve son olarak da dış bükey tasarıma sahip kontrol ve alt tuşları çıkıyor. Dilerseniz bunları da kontrol ve alt tuşlarını oynadığınız oyunlara göre çok sık kullanıyorsanız onları da değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin tasarım detaylarına bir bakalım. Tasarımına yakından baktığımızda öncelikle klavyenin tasarımı çok hoş. Yani ben şöyle baktığımda hem tuş dizilimi olarak, tasarım olarak çok şık duruyor. Buradaki detaylardan biri, hani ben introda dedim ya low profile ve T K L. Buradaki low profile'daki olay bizim klavyemizin hem switchleri hem de tasarımı ince yapıda. Yani şu an böyle klavyenin siz detaylarda da görüyorsunuz. Normal bir mekanik klavyeye göre daha böyle ofis klavyesi gibi, daha böyle ince notebook klavyesi gibi durduğunu gözlemleyebiliyorsunuzdur. E bunun da faydası şu oluyor. Switchlerine daha kısa bir seyahat mesafesi olarak bunu etkiliyor. Ayrıyeten de görünüm olarak da daha ince yapıda. Bu yanı hoşuma gitti. Peki T K L dediğimiz olay nedir? Yani tenkeyless. Bu klavyemiz daha kompakt bir klavye olduğu için bunda numpad kısmı bulunmuyor. Yani şu an klavyenin sağ tarafında bir boşluk fark ediyorsunuzdur. Yani normalde burada bir numpad kısmı bulunur. Ancak o olmadığı için daha kompakt, güzel, şık bir klavye haline gelmiş. Bu zaten Vigor G K elli M S I'ın hali hazırda olan klavyelerinden biri. Ancak birçok versiyonu da bulunuyor. İşte bu da hem low profile hem de T K L hali. Evet, tasarımıyla devam edelim. Klavyemizin ön tarafına şöyle baktığımızda fırçalanmış metal görünüme sahip bir tasarım var. Burada gri ve siyah renkleri uyumlu bir hale getirilmiş. Yön ok tuşlarında M S I'ın ejderha logosunu görüyoruz. Burada Caps Lock ve oyun modunun aktif olup olmadığını anlayabilmeniz için bir bildirim ışığı bulunuyor. Ve bu bildirim ışığının beğendiğim yanlarından biri de şu oldu. Şimdi normalde bildirim ışıkları genelde bir klavyenin işte aktifken ya kırmızı ya yeşil yanar. Farklı farklı belirgin bir renkleri vardır. Bu klavyede R G B modunuz neyse o bildirim ışığı da orada aynı şekilde devam ediyor. Yani ben bunu bir dalga moduna aldığımda rengarenk renk stilinde, burası da bildirim ışığı da yine hem o rengarenk yanmaya devam ediyor hem de o Animasyonu devam ettiriyor. Bu yönüyle benim hoşuma gitti. O detaya dikkatimi çekti. Şimdi bunda bir numpad kısmı yok. Evet. Burada biz bir ejderha logolu bir tuş görüyoruz. Bu F N tuşu görevini görüyor. Bu F N tuşu ile birlikte siz işte print screen, pause, scroll lock tuşlarıyla ses arttırma, azaltma ve sesi kapatmayı, işte F dokuz, F on, F on bir, F on ikide de işte şarkıyı durdurma, bir sonraki şarkıya geçme gibi işlevleri yapabiliyorsunuz. Bu F N tuşu ile birlikte yön oklarıyla L E D'lerini ayarlayabiliyorsunuz, L E D'lerin parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Birçok ayarı yine klavyenin üzerinden F N tuşuyla kolaylıkla halledebiliyorsunuz. Ama M S I buna alternatif olarak da yine yazılım üzerinden tüm R G B kontrolünü gerçekleştirebilmenizi de sizlere sunuyor. Başka ne detayımız var? Evet, klavyemiz bir Türkçe harf dizilimine sahip. Yani hem büyük Enter tuşu bulunuyor, hem işte I, Ş gibi Türkçe harfleri de klavyenin üzerinde görüyoruz. Her tuşta ayrı bir R G B aydınlatma var ve gerçekten R G B aydınlatmanın kalitesini şöyle söyleyeyim. Neresinden bakarsanız bakın ışıkta herhangi bir kayıp olmuyor. Çünkü bazı mekanik klavyelerin R G B aydınlatmasına biraz geriye çekildiğinizde ışıkta kayıp olduğunu görebiliyorsunuz. Bunda her bir tuştaki R G B aydınlatma gayet net bir şekilde görülüyor. O yüzden o konuda beğendim. Ayrıyeten birçok R G B animasyonuna da sahip, yani dalgalanma, işte radar, işte sabit modlar gibi birçok seçeneği mevcut. Başka nelerimiz var? Yine M S I Afterburner için veya işte tüm modları resetlemek için klavyenin üzerinde kısa yol tuşları bulunuyor. Ayrıyeten gaming moda geçmek istiyorsanız, yani oyun modunu aktif etmek istiyorsanız da buradaki ejderha tuşuna basılı tutup tekrar Windows tuşuna bastığınızda artık oyun modunu aktifleştiriyor. Sizin oyunlardaki yanlışlıkla Windows tuşuna basıp oyun altı almanızı engellemiş oluyor. Şimdi bu harflerin tasarımından bahsettik. Harflerimizin işte özellikleri, tasarımıyla biraz böyle R G B aydınlatma tarafında çok takıldık. Şimdi biraz daha klavyemizin tasarımıyla devam edelim. Klavyemizin tuşları biraz daha sekizgen şekline sahip ve görünüm olarak da elinizi klavyenin üzerine koyduğunuzda da böyle tuşlara yanlışlıkla bir basma hissiyatı hissetmiyorsunuz. Yani işte bazı mekanik klavyelerde tuşlar biraz daha yüksek olur. İşte yanlışlıkla işte W A S D'yken elim acaba bir anda E tuşuna yanlışlıkla çarpar mı, oradan bir misclick olur mu gibi bir tereddüt yaşamanıza izin vermiyor. Hem yazı yazmanız için kolay bir klavye hem de oyun oynarken ki hali çok güzel. E, bu yönüyle ben çok beğendim. Biraz da bu klavyemizin boyutlarından bahsedelim. üç yüz elli dört milimetre uzunluğa, yüz kırk milimetre genişliğe, otuz üç milimetre derinliğe sahip. Arka tarafına baktığımızda da burada birçok ayarlanabilir açıları bulunuyor. Yani klavyemizin ayaklarında üç farklı şekilde siz ayar yapabiliyorsunuz. Bunlar işte beş derece, sekiz derece ve on bir derecelik siz yükseklik açılarını klavyenizi kullanırken değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca olduğu yere iyi oturuyor. beş yüz altmış gram ağırlığı da yani Benim için gayet ideal bir ağırlık, masamda duruşu olsun, herhangi bir yere taşıyacağım zaman bu ne çok ağır ne çok hafif, gayet kaliteli hali burada da devam etmiş. Tasarım olarak yani tasarımı şöyle bir bitireyim. Tasarım tarafında üzerine seksen sekiz tane tuşu bulunuyor ve kompakt bir klavye olması bunu masanızda sizin farenizi kullanırken birçok alan yaratıyor. Yani ben bir F P S oyuncusu olduğum için genelde oyunlarda fare için birçok alana ihtiyacım oluyor. E, düşük F, düşük D P I'de fare kullanan oyuncularda ne olacak? Fareyi birden fazla böyle alanda hareket ettirdiği için ne oluyor? Alan yaratması gerekiyor kendine. Bu tarz bir kompakt bir klavyede ne oluyor? Sizin masanızda daha fazla yer açmanıza olanak sağlamış oluyor. Şimdi evet, bu tasarım detaylarından bahsettik. Tasarımında benim en sevdiğim yanlarından biri R G B detayları. Çok güzel ve tuşların elinizi koyduğundaki hissiyatı çok hoş. Evet, tuşlarından bahsetmişken bunun içeriğinde neler var? İçeriğine baktığımızda tuşlarımızın switchlerinde Kailh'in Low Profile White Clicky switchleri kullanılmış. Evet, Kailh'in bu Low Profile switchleri hani klavyemizin Low Profile tasarımıyla devam ediyor. Buradaki switchlerimiz üç milimetre seyahat mesafesi, etkinleştirme mesafesi ise bir buçuk milimetre. Yani bu değerler gerçekten çok iyi. Siz daha kısa sürede, daha az bir mesafede klavyedeki tuşu aktif ediyorsunuz bastığınızda ve bu oyunlarda rakibinize karşı daha hızlı bir yetenek kullanımında anlamına geliyor. elli gramlık bir aktifleştirme ağırlığı bulunuyor ve bunlara ek olarak da klavyemizin elli milyonda tuşlara basma ömrü bulunuyor. Şimdi evet, bu Kailh'in switchleriyle peki kullanırken nasıl bir hissiyat var? İlk önce bu clicky yani tıklamalı switchlerimizi bir sesini dinleyelim. Switchlerin seslerini dinlediniz. Yani tıklamalı bir sesi alıyorsunuz. Ancak bu tıklama hani bir böyle rahatsız edici bir seviyede değil ve switchlere rakip standart bir mekanik klavye switchlerine göre karşılaştırdığımızda daha kısa bir seyahat mesafesinin olması buna tamamen bir avantaj sağlıyor. Low profile klavye ben yani bununla birlikte ilk defa kullanıyorum ve çok hoşuma gitti. Hem masanızda duruş olarak hem de verdiği performans benim gayet Beğenimi kazandı. Şimdi evet, biraz da teknik özellikleri tarafına geçtiğimizde bu klavyemizin M S I Center yazılımıyla uyumlu çalışıyor. Buradaki Mystic Light özelliğinden siz klavyenizin R G B ayarlarını oradan kolayca değiştirebiliyorsunuz. Ve burada siz farklı profilleri de kaydedebiliyorsunuz. Başka M S I ürünleri, anakartınız, farenizi kullanıyorsanız bunların R G B aydınlatması ile birlikte senkronize çalışmasını uygulama üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Şimdi yazılımı M S I Center'da yaptıktan sonra bu klavyemizin başka teknik özellikleri neler var? Evet, yüzde yüz anti-ghosting'e sahip. Yani bu kendi içeriğinde hibrit altı artı N K rollover'a sahip. Bu da ne oluyor? Sizin klavye bastığınız tuşları ilk önce bir algılıyor. Diyor ki bu kullanıcı şu an kaç tuşa basıyor? Eğer altı tuşa basıyorsanız bu hibrit özellik sayesinde o hibrit altı rollover'ı aktif ediyor. Ona göre davranıyor. Veya siz işte birden fazla sürekli aynı tuşlara birden fazla mesela oyunda yeteneklerinizi spamlıyorsanız, aynı anda birçok şey kullanıyorsanız ne yapıyorsunuz oyunda? O yeteneklerinizin hepsini aynı anda aktif etmeniz gerekiyor. İşte klavyede böyle bir durumu algılayıp N K rollover'a geçiyor kendisini ve böylelikle tüm tuşları aynı anda size saniyede yansıtabiliyor. E bu özellikleriyle benim yine beğenimi kazandı. Çünkü oynadığım oyunlarda yetenekleri kullanmak çok büyük önem arz ediyor ve bu klavyede de ben tuşa bastığımda anında o yeteneği görebiliyor olmak çok iyi hissettiriyor. Şimdi teknik özellik tarafından bahsettik, yazılım tarafından bahsettik, tasarımdan bahsettik. Şöyle artı ve eksi özelliklerinden toparlayacak olursam, evet, artı özelliği olarak masanızda ufak, şık, güzel bir klavye istiyorsanız bu tam size göre olacaktır. Hem tasarım açısından kompakt bir klavye olması farenize de masanızda yer açıyor. Eğer yani biraz daha oyuna düşkün birisiyseniz bu klavye size çok iyi performans alacaktır. Çünkü switchlerinin seyahat mesafesinin kısa olması oyunlarda daha hızlı yetenek kullanımınıza da etki edecektir. Bunları ek olarak tasarımında benim beğendiğim yanlardan birisi, ben ayrıca editörlükler de yaptığım için bu ne oluyor? Ben klavyede yazı yazmayı ne yapmış oluyorum? Gün içerisinde çok fazla kullanıyorum. E bu klavyenin de tasarımı yazı yazmaya da uygun olduğu için benim çok beğenimi kazandı. Ben normalde de buna bu tarza yakın membran klavyeler de kullanıyorum. Çünkü daha ofis tipi, yazması kolay olsun diye. Ve bunu bir mekanik klavyede görüyor olmak, bu tarz bir tasarımı benim hem beğenimi kazandı hem de artık oyunlarda vazgeçilmezim oldu. Çünkü oyunlarda da iyi performans veriyor olması benim ilk tercihim haline geldi. Ayrıyeten tasarımındaki bu, siz eğer bir numpad kullanmaya alışıksanız numpad kısmının yokluğunu hissedeceksiniz. Type-C ile bağlanıyor olması beğenimi kazandı. Yani bir harici kabloyla Type-C yuvasına sahip olması gayet güzel.
Ayrıyeten eksi özelliği ne var diyecek olursanız işte sadece diyebileceğim, siz eğer biraz daha büyük bir klavye kullanmaya alışıksanız buradaki numpad eksikliği size bir eksi olarak gelecektir. Ancak zaten bu klavyeyi alacak kişi bunun T K L ve kompakt bir klavye olduğunu biliyordur. Yani numpad olmadığını bilerek alıyordur. O yüzden bu bir eksi özellik olarak da sayılmaz. Sadece mesela ben normalde bir bu numpad'li klavye kullandığım için işte elim bazen bir anda gidiyor, işte şu sağ tarafındaki bir iki üç dört beşten mesela sayıları kullanayım ve oradaki enter'ı kullanayım diye. Sonra tekrar üstteki sayıları kullanmak zorunda kalıyorum. Ama buna da alışıyorsunuz. Bunların ek olarak da başka benim hiç gözüme yansıyan kötü bir özelliğini görmedim. Gayet kullanışlı güzel bir klavye olmuş. M S I Vigor G K elli Low Profile T K L inceledik. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.